Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Geçen videomuzda yavrular uçuma geldiğini nasıl anlarız? Kanat yapısı nasıl olur? Hangi yavrular uçurulur? Hangileri uçurulmaz? İşte ezene büyüyen, tüye girmiş yavru nasıl anlaşılır? Efendime söyleyeyim, uçurulunca hata yapacak yavru nasıldır? Kanat yapısı nasıldır? Kuyruk nasıldır? Bilmem ne. Sizlere bunları anlatmıştım. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi bu videomuzda ne anlatacağız arkadaşlar? Bu videomuzda yavruları anlatacağız. Yavruları şimdi tamam güzel. Kanat yapısına baktık, tüy yapısına baktık, kuyruk yapısına baktık. Hayvanlarımızı ayırdık. Uçuma aldık. Şimdi bu kadar yavru aldık. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Aralarında bir iki tane taklayı çevirmiş olan var. Onları neden tutuyorum? Onların yer hakimiyeti var diye aralarında tutuyorum arkadaşlar. Şimdi birkaçını uçurdum bunlar önce. Zaten o yoruldu. İçeri girdi, kendisini içeri bıraktı arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Yavrularımızı dedik ayırdık. Kanadına kuyruğuna göre yavrularımızı hani uçuma aldık. Uçum kümesine aldık. Uçum kümesimizin ebatları neydi? 1 metreye 1 metreydi. Şurada zoom'dan çıkarıp. 1 metreye 1 metreydi değil mi arkadaşlar? Yani küçük olması, içinde bol bekar tüneği olması ve kesinlikle ve kesinlikle yavruların, uçuracağımız yavruların yanında eke kuş olmaması lazım arkadaşlar. Yani eke kuşla bir arada olmaması lazım. Neden diyeceksiniz? Eke kuş olan uçumdaki kuşu bozar arkadaşlar. Nasıl bozar eke kuş? Kuşu kızdırır. Eşleşmeye aklını çeler yani. Kur yapar sürekli. Kuşun kızmasını sağlar. Yavru kuş da kızarsa arkadaşlar şak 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 başka bir şey yapmaz. Kendine gelmez. Havada bir tane şu anda uçanımız var. Deve tüyü kendini yavaştan teki almaya başladı. O uça dursun. Yavrularımız yerde zaten, o parıltıya bakmıyor. Çalışıyor. Şimdi arkadaşlar yavrularımızı aldık dedik. İşte uçuma koyduk. Ne yaptık ondan sonra? Şimdi bakın bizim hedefimiz var. Yani oyun kuşu besleyenler bunu çok iyi bilir. Hedef var. Yani kuşların ineceği bir alan var. Yani yayıldığı, yemlendiği bir alan var. Şimdi şöyle öncelikle şundan bahsetmek istiyorum size. Hedefe kesinlikle arkadaşlar basmayın. Yani ayağınızla hedefe çıkmayın. Ayakkabınız basmasın. Çünkü kümese giriyorsunuz. Yemlik kullanıyorsunuz, ızgara kullanıyorsunuz. Her şey orada çok güzel ama dışarı geliyorsunuz. Hayvanların içine orada ızgarada bastığınız pisliği getirip burada kuma, hayvanın yayıldığı, yem yediği yere, hedefine sıvıyorsunuz ayağınızla eğer hedefe basarsanız. Hedefe kesinlikle basmayın arkadaşlar. Şimdi yavrularımızı buraya aldık. Doğru mu? Aldık. Ne yapacağız bu yavrularımızı? Yavaş yavaş siz kuşsunuz, siz uçabilirsiniz diyeceğiz. Kameram bulanık mı gösteriyor, ben mi bulanık görüyorum?
Neyse, yavaş yavaş siz kuşsunuz, uçabilirsiniz diyeceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Elimizdeki şöyle küçük ürkütecek şekilde elimizde küçük poşet olan bir tane değnek, 1 metre, 1,5 metre kadar bir değnek, ucuna bir tane poşet bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu yavruları şöyle dürtükleyeceğiz. Bakın. Bakın şimdi. Bakın. Şöyle dürtükleyeceğiz. Bunlar ne yapacak biliyor musunuz? Kanatlarını alıştıracak şöyle. Bakın şimdi dürtükledim. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Şimdi bunlar kalktı bakın. Bayağı bir kalktılar. Şimdi hiç karışmayacağım. Poşeti sallamıyorum. Bak yere inecekler tekrar. Tam hedefin ortasına inmesini beklemeyin. Onu yapmazlar. Şimdi yere indiler mesela. Kanatlarını çalıştırıyoruz arkadaşlar. Hem yani hedeften uzaklaşmasına izin vermiyoruz. Hem de kanatlarını çalıştırıyoruz. Deve TV bu arada rüzgarı göğsüne aldı. Acayip de rüzgar var arkadaşlar. Burası sürekli bir esintili. Şimdi tekrardan bir şöyle dürtükleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir dürtükleyeceğiz. Hatta şuradan kaldıracağız, öbür tarafa geçsinler. Şimdi tekrar kaldırdık. Bakın gitti oraya, kondular. Şimdi bunu ben sabahları yapıyorum bu antrenmanı. Bugün sizlerle beraber başladım. Şimdi bu kuşları bu şekilde yapıyoruz. Yapmamızdaki amaç kanatlarını güçlendirecekler. Kuyruklarını kullanmayı, kanatlarını kullanmayı, yönünü almayı öğrenecek. Yani kendini ve kanatlarını, kuyruğunu kullanmayı öğrenecek arkadaşlar. Bu ilk uçum eğitimi, hedef eğitimi oluyor. Yani sen kuşsun, sen uçacaksın, senin kanadını çırparsan böyle olur. Rüzgara böyle gidersen şuraya çarparsın, şöyle göğsünün altına alır, yönlendirirsen kuyruğunla böyle inersin. Yani ufak bebeği hani ilk yürürken böyle apalar, ondan sonra sağa sola tutunarak yürür ya. Sonra sen geçersin karşısına, hadi gel dersin düz alana doğru. 3-5 adım atar tutarsın, 3-5 adım atar tutarsın. Ufaktan destek vererek yürütürsün. Aynı bu da ona benziyor. Şimdi ben bunlara destek veriyorum kendim. Yani seyis olarak ben bunlara destek veriyorum. Şimdi ne olacak? Bunlar bir 2 dakika, 3 dakika dinlenecek arkadaşlar. Acele etmeyeceğiz. Bu konuda hiç acele etmeyin. Acele ederseniz hata yaparsınız. Hiç acele etmeyin arkadaşlar. Şöyle tabii bunu yaptıktan sonra da hayvanları gözleyeceksiniz arkadaşlar. Gözlemleyeceksiniz. Şimdi hiç bilemezsiniz. İçinde kursak mantar olan vardır. Böyle birkaç kaldırırsın. Nefes nefese kalır. Ağzı bir karış açılır. Dersin ki ha bu kuşta bir sıkıntı varmış.
Anlatabildim mi? Hemen o kuşa tedaviye başlarsın. Yani bunlar da uçururken gözlemleyin arkadaşlar. Ya da kanat çalıştırmayı bilmeyen, kanadı özürlü, yani kanadını tam kaldıramayan, açamayan, eklem ağrısı ya da eklem sıkıntısı olan kuş olabilir arasında. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Bir de arkadaşlar bunu yaparken hayvanların karakterini de ölçün. Hayvanların karakterini de ölçün. Anlatabildim mi? Yani şöyle karakterini ölçün derken bir kafanızda bir şey olsun böyle. Hani çok hevesli olanlar vardır böyle. Çıkar aralarından fırlar. Bahçenin ta öbür uçlarına kadar gider gelir böyle, anladın mı? O der ki ha ben uçacağım, beni bırak, ben bunlarla ara işim olmaz der. Şimdi ne yapacağız? Biraz dinlendiler. Şimdi şöyle bir tur daha bir kaldıralım arkadaşlar. Şöyle bir tur daha bir kaldıralım. Şöyle bir tur daha bir kaldıralım. Evet. Tekrar oraya indiler. Şimdi bunları böyle bu tur kaldırdık. Şu anda yine bakın yorulmaya başladılar onlar. Tepki gösteriyorlar tabii uçumlara. Şimdi ne yapacağız? Bir tur daha kaldıracağız arkadaşlar. Şöyle bir tur daha kaldıracağız. Evet. Şimdi indiler. Şimdi arkadaşlar böyle bu antrenmanı, şimdi poşetimizi bırakalım. Poşetimizi bıraktık. Şimdi bu antrenmanı ne kadar zamanda bir yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle şuradan azıcık yem alayım. Bu antrenmanı 10 dakika 15 dakika bu şekilde sürdürüyoruz. Yani benim yaptığım gibi. Şimdi mesela onlar kendini rahat hissetsin diye gel ve hedefe alışsın diye bakın hedefe avuç biraz yem attım. Bakın normalde uçan kuş yemlenmez. Ben bunlar aç şu anda. Anlatabildim mi? Ben o yüzden yani yemlemiyorum da. Şu anda bunlar ne yapıyorum? Ha, uçtun geldin hedefine in. Gel. Gel. Hepsinin hedefe çıkması gerekecek şimdi arkadaşlar. Hepsi hedefte toplanacak. Yani ben burada rahat dinlenebilirim. Ben indiğim zaman burası benim bölgem. Ben buradayım. Bura benim dinlenme alanım diyecek. 3 tane kaldı yerde. Şimdi onlar da çıkması lazım. Sürü psikolojisine ayak uydurması lazım. Evet. Evet. 2 kaldı son. Deve tüyü yavru da çıktı. Diğeri de çıktı. Deve tüyü indi. Şöyle biraz daha yem atalım. Ha. Şimdi bak bunu yiyorlar. Burada kendilerine geliyorlar arkadaşlar. Diyor ki ha ben buraya geldiğim zaman ben yemi sadece burada bulurum. Sağda solda yerde otların içinde şu tarafta bu tarafta yem bulamam diyor. Benim yem alanım burası diyor. Ve yavru kuşları kesinlikle yuvada yemlemeyin. Ha yağmur olur, kış olur, fırtına olur, sel olur ayrı. Yuvada yemleyin. Ama diğer zamanlarda yuvada yemlemeyin arkadaşlar.
Şimdi yavrularımız bu şekilde eğitmeye başladık. Şimdi bunu kaç gün yapacağız arkadaşlar? Bunu 3-4 gün yapacağız arkadaşlar. En az. Yani kuş gidip de sağa sola konmaya başlarsa hep yapar. Yani o kuştan umudu kesin o zaman. Daha önce biliyorsunuz ben binaya konuyordu falan, bir şeyler oluyordu. Ben gönderiyordum. Yani bu olmaması lazım. Hedef. Kuş hedefçi olacak. Biz oyun kuşu besliyoruz. Oyun kuşu hedefine iner arkadaşlar. Hedefçi olması lazım. Bize hedefine inecek kuş lazım. O kuş uçuracaksın ki sana zevk versin. Yani 10 dakikada uçsa, yarım saat uçsa, 45 dakikada uçsa kuş hedefine insin arkadaşlar. Hedefine inmezse onu istediğin kadar uğraş, daha sonra zor indirirsin yani. Gider ağaçlarda orada burada tüner. Senin yüreğini yarar yani. Seni hasta eder. Yani bir misafirin gelir. Normalde sen kuş uçuruyorsundur. O anda yavrular uçuruyorsundur. Bir misafirin gelir, ona tek tek kuş uçuracaksındır. Gider yavru kuşunu bir yere atar. Normalde 20 dakika, 25 dakika uçuyordur. Ama misafirin gelir, kuş kaldıracaksın ya, teke atarsın. Ulan gelir kuşun peşine takılır. 40 dakika, 45 dakika, 50 dakika senin uçurduğun kuşu affedersin piç eder. Aferin, bu da altını doldurmaya başlamış. Bak o kadar parıltı verdik, bilmem ne yaptık kuşa. Ama bakmadı. Aferin. Havada da rüzgar var. Böyle arkadaşlar. Yani bakın şimdi ben onlara ufaktan yem veriyorum ya. Bunlar burayı benimsiyorlar. Heh. Şöyle hafif daha vereyim. 3-5 tek, 3-5 tek veriyorum. Gel. Şimdi bu olay böyle arkadaşlar. Bunu da size göstermek istedim. Yani yavruyu sadece öyle kanadı kuyruğu düzgün ayıralım demekle olmuyor. Bakın bu bozduman yavru beni hemen uçur diyor mesela. Aradan çıkıyor. Aradan çıkıyor arkadaşlar. Bak kendini fark ettiriyor. Gördünüz mü? Bu olayı da umarım anladık. Şimdi bana sorular geliyor. Tüydeki yavruyu uçurayım mı, uçurmayayım mı? Size hangi yavru nasıl tüydeyken uçurulmaz onun hakkında da video çekeceğim arkadaşlar. Bunun için öncelikle kendime birkaç tane yavru ayarlayayım şuradan, tüyde olan, tüyde olmayan. Ona göre çekim öncesi bir hazırlık yapmam gerekiyor. Çünkü hangisi tüye girmiş, hangisi girmemiş. Şu anda bende giren, ağır tüye giren yok sanırım. Olanı da bulayım aralarından en ağırını size göstereyim ben. Onu da hani uçurulacak ya da uçurulmayacak olanları o şekilde belirleyelim. Öyle de bir video çekelim arkadaşlar.
Onu da kesinlikle ve kesinlikle çekeceğiz. Bu videomuzun arkasından onu çekelim. Öyle yapalım o zaman. Çünkü tüy dönemi geldi, yaz dönemi geldi. Kim ne yapacak, nasıl uçuracak, tüyde olduğunu nasıl anlayacak bilmeyen arkadaşlarımıza örnek teşkil edelim. Örnek bir video yapmaya çalışalım. Bilen arkadaşlarımız da zaten yorumlara fikirlerini de beyan ediyor. Ne yaptıklarını da belli ediyor ve anlatıyor arkadaşlar. Yorumlarda belirtiyor. Kesinlikle katılın arkadaşlar. Videolarıma katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Fikirlerinizi beyan etmenizi istiyorum. Çünkü bu paylaşmakla güzeldir arkadaşlar. Yani herkes bir yerden bir tüyo alıyor. Herkes bir yerde bir şey izliyor. Belki bizim atladığımız, bizim bilmediğimiz bir konuyu da siz biliyorsunuzdur. Lütfen yorumlara saygı ve sevgi çerçevesi içinde yazalım. Yazmanızı isterim yani. Bu konuda sizlerin de fikirlerini almak isterim. Yorumlara katılmanızı isterim arkadaşlar. Aferin, gel bakalım. Aferin sana. Bayağı havalar ısındı arkadaşlar. Yaklaşık 30-35 derece iyi buldu. İniyor deve tüyümüzde. Aferin sana. Kuş taklalı inecek arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma. Maşallah. Heh. Evet. Allah. Salak. Düştü, aşağı düştü de şu. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yavrulara antrenman videosuydu bu. İlk antrenman videosu. Bundan sonra devamı gelecek. Hoşça kalın, esen kalın, takipte kalın.